Hayırlı olsun.
Ama <laughs> oğlum şaka gibi bak.
Sağ ol abi, sağ ol.
Legolas'a ne çıkıyor? Yok mu bıçak çıkması? Ne geldi?
Bıçak gözümden.
Aha! Aha!
Bıçak gelsin.
Ananı avradını. Bu 5000 VP falan lan. En iyi kasamız kesinlikle bu. Umarım en çok isteyenin şansına çıkar.
Ciddi misin abi?
Getiriyoruz. Evet.
Oha.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok güzel, çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Çünkü Valorant'ta gerçekten de kasa açacağız ve bu kasadan çıkan ödülleri izleyicilerimize hediye edeceğiz. Şimdi soracaksınız ki Valorant'ta kasa yokken nasıl kasa açıyoruz? YouTube'daki Atom adlı bir yazılımcı arkadaşımız Valorant kasa simülatörü yaratmıştı ve biz bu uygulamayı kullanarak gerçekten kasa açacağız ve ödülleri de 5 izleyicimize hediye edeceğiz. Uygulamada sadece 5 kasa olduğu için Twitch canlı yayınımızdan çekilişle 5 kişi seçtik ve bu 5 kişi şimdi bizlerle birlikte. Bu fikri Ercan Alma ile birlikte düşündük. Çok güzel bir video olacağına eminim. Hemen isterseniz başlayalım, daha detaylı anlayacaksınız. Başlamadan önce bir like'ınızı da hemen bırakın. Arkanıza yaslanın. Hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak en iyi kasamızı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi içi full bıçak dolu. Diyelim ki arkadaşlar işte ejder bıçak çıktı bir izleyiciye. Ben ona ejder bıçağın fiyatı mesela atıyorum 5000 VP'dir. 5000 VP'sini vereceğiz. Gidecek. Ya en kötü ihtimalle Battle Pass çıkabilirse, Battle Pass bıçakları var gördüğünüz gibi. Onlar çıkarsa o zaman da 1000 VP veririz diye düşünüyorum en az. Ama şu gördüğünüz bıçakların çıkma ihtimali çok daha yüksek. Çok fazla pahalı bıçaklar var burada. Aynı zamanda 4 tane daha farklı kasalarımız var ki bu kasalarda bazı ucuz skinler var. Aynı zamanda şurada rastgele bir bıçak çıkma ihtimali de var. Bunu da söyleyeyim. Ödülleri nasıl vereceğimizi anladınız. Şimdi bu kasa çekilişine katılacak 5 izleyici alt odada bekliyor. Bunu nasıl yapacağız? Ben onlara Discord'dan yayın açacağım. Kendileri bir rakam seçecek. Ben çünkü bu kasalara Ercan abiyle birlikte rakam verdik. Rakamlar da şöyle. Turuncu kasanın numarası 1, kırmızı kasanın numarası 2, mavi kasanın numarası 3, siyah kasanın numarası 4 ve yeşil kasanın numarası 5. Onlara 1 ile 5 arasında bir rakam seçmelerini söyleyeceğim. Hangisini seçerlerse o kasayı açacağım onlara. Şu anda hangi kasanın hangisi olduğunu bilmiyorlar. O yüzden şuradan en iyi kasayı seçme ihtimalleri de var. En kötü kasayı seçme ihtimalleri de var ama bir rakamı iki kişi seçemez. Birini seçildiyse o rakamı artık eliyoruz. Diğerlerinden devam ediyoruz. Haydi başlayalım. Ercan abi hazır mısın?
Oy hem de nasıl.
Bu arada bu videoyu Ercan abiyle birlikte düşündük. O da kendisi de YouTuber. Onun YouTube kanalında göz atabilirsiniz. Açıklama kısmında mevcut. O da kendisi bu tarz içerikler yapıyor. İnanılmaz yaratıcı fikirleri var. Ona da bir göz atabilirsiniz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Hazırsınız değil mi?
Hazırız hazırız.
Şimdi arkadaşlar bugün ya tarih yazacaksınız ya da tarih olacaksınız. Bu kasalardan en iyisini de seçebilirsiniz. Sadece bıçak kasasını da seçebilirsiniz. Ya da kötü kasaları da seçebilirsiniz. Aslında kötü kasa yok. Hepsinde iyi ve pahalı skinler var. Ki hepsinde böyle rastgele bıçak da kazanabilirsiniz. Ama en iyi kasamız kesinlikle bu. Umarım en çok isteyenin şansına çıkar. Arkadaşlar şimdi ben Legolas'tan başlayarak Alperen'e doğru yukarıdan aşağı olma şartıyla 1 ile 5 arası rakam seçmenizi isteyeceğim. Seçtiğiniz rakam hangi kasaya denk gelirse, ki bilmiyorsunuz hangi kasanın hangi rakamda olduğunu tabii ki.
Rastgele olacak. O kasayı açacağız. Legolas, sana soruyorum. 1 ile 5 arasında bir rakam söyle lütfen.
3 diyorum.
3 diyorsun. 3 hangi kasaydı İbo?
Evet.
İbo 3 hangi kasaydı? Tabii ki mavi kasaydı. O zaman sana mavi kasadan çekilişimizi yapıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Arkadaşlar çok kısa bir şey diyeceğim. Genelde abone olun duyurusu yapmam ama 100 bine çok az kaldı ve artık 100 bini görmek istiyorum. O yüzden bir abone olup özellikle bildirimleri açarsanız, videoya da bir like bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz ve çok büyük destek olmuş olursunuz. Çünkü artık o 100 bini gerçekten görmek istiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Haydi devam edelim. Ne çıkmasını istersin buradan? Bıçak çıkabilir, anomali şerif çıkabilir, operatör çıkabilir.
Abi bıçak da var. Doğru, buna da Operatörüm yok. Operatör isteyebilirim.
Zaten VP'sini vereceğiz. Ne istersen alabilirsin.
Evet.
Fiyatı en yüksek olan çıkmasını istiyorsun tabii ki de. O da mesela şerif olabilir ya da bıçak olabilir.
Tabii ki de.
O zaman açıyorum.
Evet.
Bak heyecanlandım. Açıyorum. Açtım. Legolas'a ne çıkıyor? Yok mu bıçak çıkması? Yok mu?
Yok.
Abi.
Şırdan.
Abi. Sensation Odin çıktı. Şırdan çıktı galiba. <laughs> Şırdan kim dedi şırdanı? Aga bunun fiyatı kaç?
Ben de.
Şimdi fiyatına baktım, 875 Valorant puanıymış ama en az 1000 VP veriyoruz demiştik. O yüzden sana bu çıktığı için maalesef kötü bir şey çıktı ama yapacak bir şey yok. 875 VP ya da 1000 VP dediğimiz gibi. Hayırlı uğurlu olsun, yine bence hiç yoktan iyidir. O zaman sana teşekkür ederiz. Şimdi Mami sana geldik. Sıra sende. 1 ile 5 arasında istediğin bir rakamı söylersen kasanı açalım.
İki abi.
2 mi?
Hı hı.
Emin misin?
Eminim abi.
Son kararım mı?
Son kararım abi.
Aga be, 2 kırmızı <laughs> kasaydı ve bıçak kasasını getiriyoruz.
Ciddi misin abi?
Evet.
Oha.
<laughs> Harbiden bak şanslıymışsın. O zaman hazırsan açıyorum. Ne çıkmasını istersin?
Aç abi aç. Abi ne çıkarsa çıksın. Bıçakların hepsi pahalı.
Harbi öyle bak, harbi öyle. Bu bıçak çıkarsa ama pahalı değil bak. Yemin ediyorum bu bıçak çıkarsa seni duşa, hamama götüreceğim. Türk İş hamama götüreceğim. Sana ben abdest aldıracağım. Kendi ellerimle temizleyeceğim seni, tamam. Açıyorum. Bak, çok heyecanlı.
Hazır, hazırım.
Açıyorum, açıyorum. Açtım. Dönüyor, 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 dönüyor. Ve onun avradını.
Hadi hadi. Anomali çık. İşte bu be.
Onun avradını. Bu 5000 VP falan lan.
Hayırlı olsun.
Abi <laughs> oğlum şaka gibi bak, çocuk yemin ediyorum videonun başında şey demişti başlamadan önce.
Sağ ol abi sağ ol.
En kötü bıçak, en kötü kasap bana çıkacak. Bak demek ki ağlamak lazımmış.
Abi.
Arkadaşlar fiyatı tam tamına 4350 Valorant puanıymış. Hayırlı olsun. Ödülünü sana vereceğiz. Umarım mutlusundur.
Havaları uçuyorum şu an.
Vallahi bu VP'ye bayağı bir şey alınır. Gayet güzel oldu. Sevindim senin adına da. Ercan abimize teşekkür ediyoruz. Gerçekten de böyle bir video imkanını bize sundu. O zaman devam ediyoruz. Bir dahaki izleyicimizle. Şimdi 2 ve 3 rakamlarını eledik. Sıra Umi'de. Umi hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Hangi rakamı seçmek istersin? 1, 4 ve 5 içerisinden.
4.
4 seçiyorsun. 4'ü siyaha vermiştik. O zaman 4'ü açıyorum.
Burada ne varmış? Oo, burada bayağı Battle Pass falan var. Oo, burada hepsi Battle Pass neredeyse. Singularity Spectre güzel. Prime Guardian, River Sheriff ve buradan rastgele bir bıçak çıkma ihtimali var. Sen bir tık şanssız olabilirsin ama umarım iyi bir şey çıkar.
Olsun abi. Her şey olur.
Kasalarda tek sıkıntı arkadaşlar biraz eski sürüm olduğu için yeni skinlerin hiçbiri eklenmemiş ama yine de bence fena değil ya. Güzel, gayet işimize yaradı. Atom'a teşekkür ediyoruz. Açıyorum kasayı. Heyecanlı mıyız? Ne çıkmasını istersin?
Ya Yağmacı Şerif ya da Singularity Spectre.
Bakalım ne geliyor. Umi için gelen skinimiz neymiş? Aga be. Aga be.
Olsun.
Kötü.
Aga be, Red Alert Classic. Ama 1000 VP veriyoruz yani buna. Hiç sıkıntı yok. Bence 1000 VP gayet iyi. 1000 VP de değil. Hatta 1200 VP veriyoruz. 1000 VP veremiyoruz zaten.
Aynen.
En az 1200 VP veriyoruz. Birinci arkadaşa da sana da unlucky diyelim ya. Geldik son iki yarışmacımız. Yarışmacı diyorum. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hocam nereden katılıyorsunuz?
Abi Sivas'tan.
Tamam, 1 ile 5 arasında bir rakam seçmeni istiyorum Ahmet.
Bak 5 demek istiyorum.
5 demek istiyorsun. 5 hangisiydi? 5'i yeşile vermişiz. O zaman yeşile açıyoruz. Ne çıkmasını istersin Ahmet?
Abi yağmacı çıksın güzel olur.
Bir amacı bir de bıçak olsa. Ben bıçak çıkmasını isterim sana açıkçası. O yüzden hazır mıyız? Açıyor muyuz? Ercan abi sen ne diyorsun?
Hazır.
Ne çıkar?
Ne hak ettiyse o çıksın. Yani gönlüne göre verirsin.
Tamam, öyle diyelim abim. Açıyorum kasamızı. Ne geldi?
O bıçak gözümden.
Aha! Aha!
O.
Bıçak gelsin.
Aa, bıçak.
O.
Ya bu arada bu bıçaktan daha pahalı. Bu bıçak çünkü şeydi. Bıçak Battle Pass bıçağıydı zaten. Random Knife olduğu için Battle Pass bıçağı vermiş.
Evet.
Bu arada sana Prisma Ares geldi.
Prisma Ares geldi.
Prisma Ares de kaç fiyatı bakalım hemen.
Ama
Prisma Ares'in fiyatı 1275 Valorant puanıymış. Gayet iyi bence. 1200 VP'yi sana da veriyoruz o zaman. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler abi. Teşekkür ederim.
Bence hiç yoktan güzeldir. Biz teşekkür ederiz kankacığım. O zaman sonuncu kasaya geldik. Sonuncu kasayı artık seçmeye bile gerek yok. Hangi kasa kalmış? Turuncu kalmış sadece. Arkadaşlar Ercan abi bana buradan bir parmak dürttü. Dedi ki benim bir çekiliş duyurum olacak dedi. Bir sürprizim olacak izleyicilere dedi. Ercan abi açıkla istersen kendin hemen.
arkadaşlar ben burada sadece hani Twitch yayından gelenler değil de yarışmacılarımız değil de biraz da videoyu izleyen arkadaşlarımızın da kazanma hakkı olsun istedim. Ondan dolayı da 5 tane 1250 VP de buradan size açıklıyoruz.
O zaman arkadaşlar 5 tane 1250 Valorant çekilişinde Ercan abimiz çıkardı, vurdu masaya, yapıştırdı. Çekiliş şartlarımız da şöyle ki açıklama kısmının üstteki linke tıklayarak orada şartların hepsi yazıyor ve yapmanız gerekenler de orada. Çok kısa şeyler zaten. Ona tıklayın, çekilişe katılın ve videoya geri dönün diyorum. Haydi herkese bol şans ama kanalıma abone olup bildirimleri özellikle açmayı lütfen unutmayın. Bu çok önemli benim için. Videoya da aynı zamanda 10 bin like bekliyorum abi. Vallahi bir 10 bin like fena olmaz ya. Bilmiyorum. Değil mi?
20 20 20 20 20.
20 bin fazla abi ya. Ne dedin ya? Haydi son kişiye de geliyoruz. Ercan abimize teşekkür ediyoruz. Son kişi de turuncu kasa kalmış. Turuncu kasayı açıyoruz. Turuncu kasada ne var? O burada iyi şeyler varmış ha.
Oy.
Glitch Pop Podium var ki çok pahalı bildiğim kadarıyla. 2000'in üstünde. Hocam nasıl sence? Gayet iyi bence.
İyi abi. Güzel yani.
Prime Classic falan süper. O zaman açıyorum. Hazırsan ne gelmesini istiyorsun peki?
Bahtımda ne varsa o çıksın abi. Yeter.
Bahtımda ne varsa o çıksın hocam. O zaman çeviriyorum abi. Ne geldi? Yok mu bir random knife? Aha yağmacı geçti.
Bıçağı gördün mü? Oy.
Yağmacı geçti. Aha Glitch Pop da geçti. Unlucky.
Ekmek.
Aga be.
Güzel.
Unlucky aga. Red Alert Bucky geldi. Bunun da fiyatı neredeyse 1200 Valorant puanı yapıyor. Aynen Battle Pass olduğu için 1200 Valorant puanı yapıyor. Unlucky diyelim aga. Bence çok da güzel oldu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sizin işinize yaramıştır bu VP'ler. Aynı zamanda çekilişe katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Açıklamanın en üstünde var dediğim gibi. Videonun seri haline gelmesini isterseniz Ercan abiyle bu seriyi devam ettirebiliriz. Dediğim gibi sadece videoya like atın, yorumunuzu bırakın. En az bu video 10.000 like bekliyorum. Çünkü şu ana kadar hiç yapılmadı böyle bir içerik. Gerçekten yapılmadı. En az 10.000 like'ınızı bekliyorum. Eğer beğenilirse dediğimiz gibi Ercan abi ikinci serimizi çeker miyiz?
Tabii ki. İkinci, üçüncü ve dördüncü, beşinci bitmez sizin devam.
Tabii ki. Vallahi gider. Devamı gelir vallahi. Çünkü gerçekten ben sevdim. İnsanları mutlu ediyoruz ve çok da özgün bir içerik olduğunu düşünüyorum. Atom'a yeniden teşekkür ediyoruz böyle bir uygulama yaptığı için. Video izlediği için sizlere teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sizlere de geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Herhangi biriniz.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Like atmayı unutmasınlar.
Görüşürüz.
Abone ve like atsınlar abi.
Ercan abi.
Gençler tanıştığıma çok memnun oldum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Biz de abi.
Biz de abi biz de. Allah razı olsun.
Video izleyen herkese de teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.
O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.